Duyguları tanıma serisinde ikinci duygudayız. Bu bölümde konuşmak istediğim duygu ise endişe. Endişeyle ilgili çok fazla şey konuşuyoruz zaten. Ben de sık sık bölümlerde, podcast'imde özellikle işte yarının endişesi bugünün neşesini yiyor deyip duruyorum. Aslında buna yakın bir cümlenin nerede kullanıldığına baktığımda da karşıma Leo Buscaglia çıktı. Leo Buscaglia şöyle tanımlamış. Diyor ki endişe asla yarının kederinden kurtarmaz. Sadece bugünün neşesini baltalar. Ne kadar doğru değil mi? Aslında hep istediğimiz şey yerine tam aksini yapıyor. Peki endişe gerçekten bize ne söylemeye çalışıyor? Endişe hissettiğimizde ne yapabiliriz? Şunu da söyleyeyim, bunu hemen söyleyeyim ki bölümün başında hatırlatayım ki endişe, kaygı gibi duygular aslında belli bir dozun üzerine çıktığı zaman onu yönetmemiz çok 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 zor. Böyle anlarda gerçekten psikolojik destek almamız gerekiyor. Bunu lütfen bilin. Endişe düzeyiniz yüksekse, kaygı düzeyiniz yükseliyorsa destek almaktan çekinmeyin ve iyi bir psikologdan destek almayı başlayın. Benim burada anlatacağım böyle daha aslında duyguların skalasına baktığımızda 10 üzerinden 4 ile 6 arası belki de endişe üzerinden konuşabiliriz. Ama 6'nın üzerindekiler, yani biraz fazla endişeliysek gerçekten destek ihtiyacımız var demek. Bunu belirtmek istedim. Endişe kelimesi dilimize Farsçadan geçmiş. Yani aslında çok da şaşırtmıyor değil mi? Çoğu kelime de Farsçadan alıyoruz zaten, devşiriyoruz. Farsça endişe düşünmek demekmiş. Oldukça aslında mantıklı geliyor değil mi? Bu kelime daha sonra Orta Farsçadaki aynı anlama gelen hanteşak ya da hanteşişin sözcüğünden türemiş. Endişe hissi canlanmaya başladığında düşüncelerimizin yoğunluğunun zaten farkına varabiliyoruz. Zihnimizdeki düşüncelerin sayısı artıyor, uğultusu artıyor, gürültüsü artmaya başlıyor ve endişemiz gittikçe büyümeye başlıyor. Düşüncelerin susamama hali, zihnimizde artık herkesin konuştuğu, her şeyin bağırdığı, sessiz bir alan aradığımız zaman onu bulamadığımız bir evre. Dolayısıyla endişe hissettiğimizde zihnimizdeki düşüncelerin sesinin arttığını, Marshall Rosenberg'in deyimiyle çakalların çok fazla konuşmaya başladığı ve susamadıkları bir anı fark edebiliriz, düşünebiliriz. Bir de bu kelimenin İngilizcesine baktığımızda oradaki köken ise çok daha farklı bir yerden geliyor. Eski İngilizce'deki virgen sözcüğünden, artık şuraya yazıyorum, ondan türediği söyleniyor. Virgan öldürmek ya da boğazlamak anlamına geliyormuş. Yani İngilizce'deki anlamına baktığımız zaman aslında virgan sözcüğüne bakınca endişe, yani worry kelimesi bize şunu söylüyor. Bir şey ya da bir hayvan tarafından boğulmak veya kötü kokuların o kadar yoğunlaşmasıyla nefes alamayacak hale gelmek demek. Ve bu halden ölmeyi düşünmek diyebiliriz. Oldukça zor bir duygu değil mi? Düşününce. Ve aslında endişe kelimesinde güzel tanımlıyor gibi sanki. Çünkü gerçekten düşüncemiz öyle bir seviyeye geliyor ki artık nefes alamayacak duruma gelebiliriz. Peki kökenlerine baktığımız bu kelimeyi iki farklı kökenden alıp bir potada eritsek ortaya nasıl bir şey çıkar? Endişe duygusunu yaşamın güçlüklerinden ve sorunlarından doğan sıkıntılı ruh hali olarak tanımlayabiliriz. Endişe gerçekten seviyesi yükseldiği zaman çok boğucu bir hale gelebiliyor. Bedenimizi ve zihnimizi doldurarak, hiçbir boşluk bırakmadan nefessiz keserek bizi aslında ölüm korkusuna doğru götürebilir. Bununla beraber kitapçılara gittiğinizde en çok satılan kişisel gelişim kitaplarına baktığınızda bize hep endişeden kurtul, endişeyi bırak, endişesiz bir hayat gibi pek çok kitabın olduğunu ya da kitap işlerinde bu cümlelerin çok kurulduğunu görebiliyoruz. Sosyal medyada pek çok kişisel gelişme uzmanı, koç ya da işte psikolog, pek çok insan da bize endişe ne kadar kötü olduğunu anlatıp duruyor. Peki gerçekten bir duygu kötü olabilir mi? Çünkü duygular bizimle beraber varlar. Yani bize ait olan şeyler. Ve her duygunun bir işlevi var. Endişe işlevi olmadan bize ait olup da biz gerçekten sadece kötü hissettiren bir şey mi? Ondan kurtulmamız ve bizim içimizden söküp atmamız gereken bir şey mi? Aslında hayır. Belli seviyede endişe bizim aslında hayatta kalmamız için, savunma mekanizmamız için oldukça önemli bir duygu. Sadece bunun düzeyi arttığı zaman işte onu kontrol etmek, fark etmek, kendimizi rahatlatacak egzersizlere, pratiklere ihtiyaç duyuyoruz. Yoksa endişe de bize karşılanmayan bir ihtiyacın mesajı. Endişelendiğimiz zaman belki birisini üzeceğimiz için korkuyoruz ya da belki de hayalimizin peşinde koşuyoruz ve olmayacağından endişe etmeye başlıyoruz. Ve onun olmayacağına dair emareler görmeye başlıyoruz. Ve bu durum bizi korkutabilir, endişelendirebilir ya da sevdiğimiz birisinin başına bir şey geleceğinden endişe edebiliyoruz. Ve o zaman bu endişe duygusunu seviyesi yükseldikçe yükselebiliyor. Ve bu durum aslında sağlıklı olduğu zaman, yani sağlıklı bir endişe aslında bizim daha verimli olmamızı, daha aslında şefkat göstermemizi, daha iyi bağlar geliştirmemizi, etrafımızdaki insanlara daha iyi ilişkiler geliştirmemizi sağlıyor. Çünkü endişe olmazsa belki de onların bizim hakkımızda düşüneceği şeyler yerine insanlara direkt kötü şeyler de söyleyebiliriz ve umursamayabiliriz. Çünkü bizim aslında o grup içerisinden sosyal olarak dışlanmayacağımızı düşündüğümüz bir şeyde endişe etmiyorsak niye bir şeyleri umursayalım ki? Dolayısıyla aslında sağlıklı bir endişe bizim için önemli. Peki bu sağlıklı olarak nasıl tutabiliriz? Bu da gerçekten hem pratiklerle hem de belli düzeyin üzerinde ise yine hatırlatayım, psikolojik destek alarak ancak mümkün oluyor. Bu bölümde de endişe üzerine konuşmak istedim. Kısaca anlatmaya çalıştım. Dolayısıyla her zaman söylediğim bir sözle bitirmek isterim. Yarın endişesinin bugünün neşesini çalmasına izin vermeyelim. Çünkü bugünün neşesi bize çok önemli gelen bir şey. Endişeyi sağlıklı düzeyde tutmak için pratiklere başvurmak, onu anlamak ve altında yatan ihtiyacın ne olduğunu görmek çok önemli. Dediğim gibi ihtiyaçlar listesinden bakabiliriz. Ben endişe hissettiğimde bedenimde neler oluyor? Bu yoğunlaşan düşünceler, artan o düşünceler beni boğmaya başladığında aslında ben hangi ihtiyacımın karşılanmadığını görüyorum. Bunun üzerine düşünmek bana iyi gelebilir. Ne dersiniz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki duygu ne olsun onu da istiyorsanız yorumda belirtirseniz onu önceliklendirmek için çalışabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.